Barbie ve ailesi.
Yaşasın, bugün arkadaşım gelecek. Oyun oynayacağız. <laughs> Harika. Benim de ilk kez arkadaşım geliyor ya. Hep Ceren'in Can'ın arkadaşları geliyor. Acaba arkadaşıma neyi versem? <laughs> Şu bebeklerden mi versem acaba?
Melis, Melis bak kim geldi. İşte Ece. Hadi sen Ece ile oyununa başla. Biz de Ece'nin annesiyle bir kahve içelim. Sonra Ece'nin annesi gidecek. Siz de ikiniz burada kalacaksınız. Tamam mı?
Annem gitmesin. Aa, Ece olur mu annen gitsin? Markete gitsin sonra gelecek. Biz seninle oyun oynayacağız. <laughs> Hoş geldin Ece. Hadi gelsene yanıma. Bebeklerimle oynayalım. <laughs> Tamam o zaman. Her şeyinle oynayacak mıyız? Evet, her şeyimle oynayacağız tabii. <laughs> Anne sen gidebilirsin anneciğim. Biz oynayacağız.
Tamam kızlar. Hadi bakalım size iyi oyunlar.
Aa, ne güzel bebek. Ben bu bebekle oynayacağım. <laughs> Çok güzel. Gel bebek. Sen benim bebeğim ol. Hayır, hayır. O benim bebeğim. Çekil Ece. Onu alamazsın. O benim bebeğim. Ama ben neyle oynayacağım? Hmm, ben bu bebeği istiyorum. Olmaz bir kere. O benim oyuncağım. Onunla oynama. Başka şeylerle oyna. Bu bebekle ben oynayacağım. Bu bebek özel. Of, tamam. O zaman ben başka oyuncak bulayım. Aa, bu bebeği çok sevdi. Benim güzel bebeğim. Hadi biz hatta gidelim seninle. <laughs> Hayır, hayır olmaz. O benim bebeğim. Onunla oynayamazsın. O benim özel bebeğim. Onu ver bana. Ver bana dedim. Bu da mı özel? Hepsi özel, hepsi özel. Ben neyle oynayacağım ama? Başka seçeceksin. Bu benim oyuncağım ve yemem çok özel. Bıcı bıcı ördek, bıcı bıcı ördek. Hadi bakalım yıkanalım. Bıcı bıcı ördek, bıcı bıcı ördek. Hadi bakalım. Hey, sen ne yapıyorsun burada? Ben ördekleri yıkıyorum, banyo yapıyoruz, bıcı bıcı yapıyoruz, bıcı bıcı. Hayır, hayır olmaz. O benim bebeğim bir kere. Sen benim bütün bebeklerimi alıyorsun, alamazsın. Benim oyuncaklarımla oynayamazsın. <laughs> Ama ben buraya oyun oynamaya geldim. Hani birlikte oynayacaktık. Hiç bana vermiyorsun oyuncaklarını. Hmm, veriyorum işte. Oynadın ya demin. Ama bu kadar oynanılır mı? Kızıyorsun sen bana hep. Paylaşmak güzeldi hani okulda öyle diyordun bana. Hmm, paylaşmak güzel ama hmm, senin oyuncaklarını paylaşmak güzel. Benimkileri değil. He, ben o zaman seninle oynamayacağım, gideceğim. Gidemezsin, annen yok ki.
Annemi istiyorum ben. Of ağlama. Şimdi annem duyacak gelecek. Ağlama dedim sana. Tamam peki o zaman ben sana bir oyuncak vereceğim. Ama sadece onunla oynayacaksın. Aa, gerçekten oyuncak mı vereceksin bana? Tamam hadi ver o zaman. Hmm, tamam ben şimdi bir düşüneceğim tamam mı? Acaba sana hangi oyuncağı versem? Çok güzel oyuncaklarım var. Hepsinden olur. He, evet hepsi güzel. Hepsi de benim için çok özel oyuncaklar. Hiç vermek istemiyorum ya. Ama olur mu? Olur mu Melis? Vermen lazım. Çünkü benim hiç oyuncağım yok burada. Seninkilerle oynayacağız diye getirmedim. Bir de sen bizim eve gelince ben de sana vermem o zaman. Hı, öyle olmaz. Paylaşmak güzeldir. Bak şurada iki tane yeşil kurbağa var ya. Onun birini alabilirsin. Of kurbağayla ne oynayacağım ki ben ya? Ama bak sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. Ama kurbağa veriyorsun bana. Ben bebek istiyorum. Ben hmm, başka şeyler istiyorum. Bak bu çantayı da isterim. Çok güzel çanta. Evet çok güzel. Onu veremem. O çok özel. Kızlar burada ne yapıyorsunuz? Hey aferin size. Demek güzel güzel oyun oynuyorsunuz. <laughs> Aa, bravo. Ben de sizle oynayayım mı? Ya Ceren abla hiç bana oyuncak vermiyor. Melis bütün oyuncaklara benim diyor, benim diyor, vermiyor. Aa Melis hiç öyle olur mu? Ben sana öyle yapıyor muyum? Nasıl paylaşıyorduk oyuncakları, öyle olur mu hiç Melis? Of ya hep ben paylaşıyorum, hep ben paylaşıyorum. Olmaz, onlar benim özel oyuncaklarım. E ama olur mu hiç öyle şey? Peki bu arkadaşın neyle oynayacak? Sonuçta hiç oyuncağı yok. Ayrıca annesi de burada değil. Onu üzmemelisin Melis. O senin misafirin. Heh, gitsin o. Git. Git, seni istemiyorum. Git buradan. Aa ne kadar ayıp. Hiç arkadaş öyle yapılır mı? Hmm, Ececiğim sen gel benim odamda birlikte oynayalım. Ne dersin? Tamam abla gidelim. <laughs> Melis beni çok üzdü. <laughs> Heh, hiç de bile paylaşmayacağım tabii ki. Bunlar hep benim güzel oyuncaklarım. Onları bana babam aldı, annem aldı. Hiçbirini veremem. Oynatmayacağım. Ben oynayacağım hepsiyle. Benim güzel oyuncaklarım hepsiyle ben oynayacağım işte. Evet kedicik. Demek sütünü bitirdin. Aferin sana. Çok uslu bir kedisin sen. Şimdi de seninle oyun oynayacağız. Hadi bakalım sen şimdi ee, ne yapsan acaba? Sen şimdi git şuradaki yünlerle oyna, tamam mı kedicik? Miau miau miau. Bak bana tamam da diyorsun demek miau diyerekten. Aferin sana. <laughs> Ceyhan abla çok eğlencelisin sen ya. <laughs> <laughs> Sen de çok tatlısın Ececiğim ya. Çok sevdim seninle oyun oynamayı. <laughs> Ha, hadi gel şimdi yatağın üstünde de zıplayalım mı Ece? Ay cıplayalım, cıplayalım. Heh, şunlara da bak, ne güzel oynuyorlar. Ben burada kendi kendime yalnız kaldım. <laughs> Acaba ne yapsam da onları getirsem ya? Hmm, ne yapsam, ne yapsam? Heh, şöyle diyeyim. Kızlar, hey, gelsenize, çok güzel bir oyun koydum. Üçümüz oynayalım, ne dersiniz? Oyunları paylaşmamız lazım ya. Gittiniz beni bıraktınız burada, hadi gelin. Melis, demek bizi çağırdın. Demek güzel oyun oynayacaksın ha? Seni seni. Duydun tabii içeriden sesleri. Ah Melis ah, sana söylemem gereken bir şey var. Bak, benim arkadaşlarım geldiği zaman ben hep onlarla paylaşıyorum her şeyimi. Tamam mı? Ama çok özel olan oyuncaklarım için onları e, uyarıyorum. Diyorum ki bunu sakın bozmayın. Bu benim için çok özel ama oynayabilirsiniz. Oynadıktan sonra da bırakın diyorum. Tamam mı? Sen de öyle yapmalısın. Evet Melis, ben buraya geldiğim için çok mutluydum. Sen beni hiç oynatmadın, o yüzden çok mutsuzum. Bir daha da gelmeyeceğim zaten. Özür dileyim Ece. Çok haklısın. Seninle oyuncaklarımı paylaşacağım. Sonuçta sen bunları giderken burada bırakacaksın. Şimdilik oynayacaksın değil mi? E tabii ki. Sonuçta benim de oyuncaklarım var evimde. Seninkiler burada, burada oynayacağız. Benimkilerle de benim evimde oynayacağız. Ama paylaşmadan oyun oynayamayız. Haklısın arkadaşım, doğru. Gel bak, ben kedicilik oynuyorum. Hadi sen de istediğin bir oyuncağı seç. Mahsuzcuktan bu kedinin sahibi olsun, olur mu? Ben kedi olayım, sen de sahibi ol. Aa tamam, hadi oynayalım o zaman. <laughs>